Evet çocuklar boş sandalyeye otursunlar. Velilerimiz 2 dakika tutacağız ayakta. Sonra evet çocuklar, ellerimizi bağlayalım. Bugün güzel bir gün değil mi? Peki neden güzel bir gün? Yani şunu anladık. Ana sınıfında da, ilkokulda da, ortaokulda da, lisede de tatil geldiği zaman herkes seviniyor herhalde. Yani bunu çok iyi bilmesi lazım tüm velilerimizin. Şöyle bir pozisyon yok. Hani ilk öğretimde, ortaokulda. Evet çocuklar, bir dakika. Çocuklar, ilkokul, ortaokul ve lisede şöyle bir algı vardır. Karne, not sistemi vardır. Ve karnelerden sonra birçok öğrenciler, birçok kişiler haberlerde de izlersiniz. Burada gazeteci arkadaşlarımız da var. Hep değerlendirildikleri için ya komşunun çocuğuyla ya yanındaki sınıf arkadaşıyla ya başka bir sistemle değerlendirildiği için bu çocuklar hep psikolojik olarak bunalıma giriyor. Hatta intihara kadar giden olaylar oluyor. Karne sistemi not sistemi değildir. Hatta çocuk okul öncesinde not diye bir şey yoktur. Değerlendirme de yoktur. Onların davranışlarıyla ilgili, hayata uyumlarıyla ilgili, kazanımlarıyla ilgili gelişim raporlarımız vardır. Onlara bakacaksınızdır ama bunların hepsi hani Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi dünyada bir tek güzel çocuk vardır diyor. Tüm anne babalar da ona sahiptir. Evet, dünyadaki bütün güzel çocuklar burada. Onları biz büyük bir alkış isteyelim velilerimizden, çocuklarımıza. Evet. Ama hediyelerde neler var? Bilmiyorum. Öğretmenler gül bakayım. Nasıl gülüyor? Gül bakayım. Evet. Ben çok iyi gülerim müdür amca diyen var mı? Evet. Evet. Herkes bir gülsün bir daha. Evet. Evet. Bir alkışlayalım bakalım. Karnesini. Evet. El öpmeyle alın aşılmazmış. Çocuklarımıza kendi kültürümüzü, değerlerimizi, ananelerimizi öğretmekte hiçbir sakınca görmüyoruz. Ben de seni öpeyim bakayım. Oy. Bağırıyordun az önce müdür amca. Nasılsın? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öp bakayım müdür amcanın elini. Gel. Al bakalım. Evet, bir alkışlayalım. Evet.
Öp bakayım müdür amcanın elini.
Ben de seni öpeyim.
Evet. Sürekli güler yüzlü bir öğrencimiz. Tüm yaşam boyunca inşallah güler. Büyük bir Ben de yakışıklılarla ben anlaşamıyorum ama nasıl olacak? Öp müdür amcanın elini. <laughs>
Seni öpeyim.
Evet.